Ay Ayşe abla.
Programı izliyor musunuz?
Evet.
Ayşe abla sen beni tanıyorsun ama ben ismimi vermiyorum Yalçın abi.
Evet. Kimsin sen?
Bak kadın, beni bak burada oturuyorum, seni izliyorum, bu kadar rezilleşme, tamam mı?
Aa, anladım.
Neyi anladın, neyi? Rezilleşme bu kadar, utanmaz oraya çıkıp kardeşini sen niye kötülüyorsun?
Müge sen misin kızım?
Sen niye kardeşini kötülüyorsun?
İsmini vermiyor ismini.
Kardeşime mi?
Allah Allah, yok beni.
Ablanı diyor, niye kötülüyorsun oraya çıkıp?
E, abi sizin paranızı gitti daha hala onu mu savunuyorsunuz? O da bağırsanız o.
Sen, sen...
Kimsin sen?
Allah Allah. Söylemeyeceğim. Sen, ben sana sonra söyleyeceğim kim olduğunu da. Burada sakın orada abi ismini vermeyin, olur mu?
Ben senin kim olduğunu bilmiyorum.
Konuşuyorsun.
Ah bilsem.
Sen, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ah bilsem. Bilsem ben senin ağzını yırtmaz mıyım?
Sen bir sus be, bir sus, bir sus. Motorun soğusun, bir dakika bir dur.
He? Ulan sizde utanma olsa siz dört yıldan beri benim paramı yatırıyordunuz ulan.
Sensin utanmaz. Laflar adımı ben sana söyleyeceğim.
Ayşe Hanım bir beni dinler misin?
Erkeksen söyle adını. Bak ben korkmuyorum.
Sus be, adımı söyleyeceğim diyorum, ne bağırıyorsun
Ayşe Hanım!
Bak, bak Flash T V'deyim, buraya gel.
orada?
Ayşe Hanım beni duyuyor musunuz?
Dur Yalçın abi dur, adını söyle.
Ayşe Hanım bir beni duyuyor musunuz?
Ha, adını öğren, git adını öğren.
Ayşe abla bak, ne
Ya bir izin verir misiniz?
Ha, ha, adını öğren bakayım kim o?
kaybediyorsan çenenden kaybediyorsun ha.
Kim o, adını öğren Yalçın abi.
Abi hayatta en zor şey kadın arasında kalmak ya.
Ha?
Allah Allah.
Ayşe Hanım bir dakika izin verir misiniz?
Hı? Öğren, öğren adını öğren.
Bir izin ver Yalçın abiye,
Ya bir izin verir misiniz?
Tamam tamam adını öğren.
bir izin ver.
Telefondaki bayan bir dakika izin verir misiniz?
Hemen adını öğren. Hemen adını öğren.
Bir dakika hanımefendi bir saniye. Bak kadına telefondaki bayan diyorsun ki erkeksen adını söyle.
Söylesin adını.
İyi de erkek değil ki erkek sen diyorsun.
Ne olsun, erkek olsun adını söylesin.
Ya doğru söylüyorsun Yalçın abi, erkek miyim ben?
Söylesin adını.
Laflarını bilmeden
Allah'ım yarabbim ya bana tombalayla geliyor
Ha?
konuşuyorsun.
Söyle adını, adını söyle, adını söyle.
bunlar ya vallahi hediye ya.
Bak ben sana ne diyorum, sen beni tanımıyorsun ama ben sana sonra adımı söyleyeceğim.
Ayşe Hanım.
Sen beni tanımıyorsun da benim bilmem, adını söyle erkeksen.
Ya sus.
Bana öyle şeylere gelip sen kimsin be?
Ben, ben seni çok iyi tanıyorum.
Sen kimsin? Benim bacımı çıkar, eniştemi çıkar, o koca kafalı eniştemi.